Ben konunun başında %100 Sevgiyi haksız bulmakla beraber devamında çok garip yerlere giden bir olay. Şimdi Sevgi gerçekten Survivor'ın kutsallarından biridir. Yani takım arkadaşları oynarken özellikle biri için yenilsin, bunu sesli beyan etmek çok net bir hatadır. Yani Survivor kutsalıdır dediğim o. Belki biz burada hep yorumluyoruz. Bilerek mi kaybediyorlar? Ondan sonra kaybetmelerini mi istiyorlar? Aslında takım arkadaşılar ama belki de o an onun kaybetmesini istiyor. Bunlar hep bizim konuştuğumuz şeyler. Ama net bir şekilde Survivor'da çömez olduğu için, acemi olduğu için bir kadın yarışmacı geldi ve bunları söyleyebiliyor. Aynı şeyi şeyler için de yapmıştı. Erzaklar için de yapmıştı. Şimdi Sevgi burada çok hatalı. Yani Pınar için diyor veya Tuğba için diyor. Fark etmez. Yani benim için zaten orada muhtemelen Pınar için diyor da onu Tuğba diye de değiştiriyor. Fark etmez. Yani Tuğba da olsa Pınar da olsa senin takım arkadaşın bir de erkekler haftasında oynadığı bir dönemde sen inşallah yenilir gibi bir söylemde bulunmamalısın. Bu çok net bir hata. Buna tepki verilebilir. Ben Tuğba'nın tepkisinde %100 haklı olduğunu düşünüyorum. Tuğba'nın tepkisi fazla mı? Evet. O diz hareketinin dışında her şey normal. Diz hareketi fazla. Orada böyle sınır aşılan bir yer.